Senin akrep. Arkadaşlar ben de <laughs> arkadaşımla D G oynadı. Ben cesaretledim yine. Bu böyle yaptırdı. Kız, kız erkek oldum ben. Şu an arkadaşımın kuzeni ne? Arkadaşımın kuzenine şey yapıyorum. Ee, ne yapacağız? Neyse ben çıkıyorum. Tamam. Tamam. Bir şey olursa söyle, yaz. Ya belanı. <laughs> Ne oldu lan? Arkadaş. Siz cesaret demeyin. Benim. Şimdi ben arkadaşımla cesaret D G oynuyorduk. Ben, ben dedim hani de biraz çok dedim hani hep doğru dedim. Cesaret dedim bir kere. E demeseydim. <laughs> Ki cesaretle anasını Allah'tan evlenmedik. Onu çok düşünüyorum. Allah'tan evlenmedik. <laughs> Neyse. Ah. Aa, bunu bırakmayı unuttum. İlginç koyayım. Motorumuzu. Tamam kapattım. Şuradan ters yönde başlayayım. Tamam oldu. Ee, biz ne yapalım, ne yapalım? Orada şunu kapatayım ben. Dur. Tamam oldu. Şunları kapat. Rengi mavi her zamanki gibi. Mavi yaptım da bunun neresi mavi oldu lan? Aa, düşüyorum. Iı, vallahi düşüyordum. Her şeylerini mavi yapmış. Ha dur. Boyumuzu küçülteceğim. Şimdi şey yapacağım arkadaşlar.
Catnap iki yapmıştık arkadaşlar. Burada hemen catnap. Catnap yapacağız bu sefer. Dur. Catnap. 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 Bebek yapayım. B. Bebek. Catnap bebek yapalım. Bunu silelim biz. Aynen silek. Tamam sildim. Catnap bebek yazdık. İnşallah şey yapmaz hani. Banlamaz evden. Selam yazdım, Allah belamı. <laughs> Hadi bakalım. Adamın bir şey lan. Neyse. Selam yazdım, inşallah anlar çünkü. Hani İngilizce sıfır arkadaşlar. İngilizcem sıfır. Çok kötü. Selam yazdım, acaba ne yazacak şu an merak ediyorum. Ben bir şey yazmadım. Kız erkek ne bileyim ben. Öyle şey kapatayım bir. Selam yazdım bu. Ha beni de aldı şu an. Şu an çok güzel. Galiba hani bebek olduğu için konuşamıyor. Evet olduğu için. Ha bu da çocuk çıktı. Evet. Bebek. Anne. <laughs> Çok kötüyüm şu an. Çok kötü duygular içindeyim. Kız gitti bu arada. Nedense benden korktu galiba. Ama kendinin ne olduğunu biliyorum tabii. Onun için hiçbir sıkıntı yok. Böyle zıplıyor. Hmm.
Ne o yazdım inşallah anlar. Ne o yazdık? Bari arkadaşlar kendim kendim yıkayacağım. Mecbur bunun yok. Yok yani ben ne yapayım kardeşim? Anlasa beni hani şey yapacağım da yok. Anlamıyor, bari yemeğimizi bizim kendi yemeğimizi şuraya koyalım. Buraya koyacağım. Yemeğimi kendim koydurdum senin yüzünden. Yemek koymadım bana. Bir kedi nerede elma yesin? Yani. Ya mi diyeyim hani yediğimi anlasın. Yemiyor. Kardeşim ne anla artık. Senin niye İngilizcen yok? Peki benim de yok. Ama olsun. Benim olacak. Yani. La yeter yeter, meşe tutmayın artık. Bir video çekeceğimiz var artık şurada. Her neyse arkadaşlar bari şöyle yapalım. Biz onu yaptıklarını yapalım. Benim. Neyse arkadaşlar bari şöyle yapalım. Şöyle. Bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki hop bir iki bir iki bir iki. Şu an adam şaşırıyor lan, bu benim aldığım kendimi yoksa başka kendimi. Bu kimmiş?
Ekledi var mı kardeş? Şu. Uyku. Ha, bir konuş kardeşim ya. <laughs> Uyku. Benim o uy. Daha sabahın körüsü. Neyse. Daha sabahın körü. Daha sabahın körü. Daha sabahın körüsü dedim arkadaşlar, bari biz kaçalım bundan. Kaç. Kaç. Anne yakalayabilirsin ama. Beni burada görelim yazacağım arkadaşlar. Beni bu görelim. Beni burada görelim olacak. Dedim olmamış. Aa! Ay kim çalıyor lan kapıyı? Kapıyı biri çalıyor. Kapı kim? Mühendisliğe tıklayacağım. Kabul ederse. Bu evde artık mahsuruz. <laughs> Kapatıyorum arkadaşlar bu kadar.